Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda malullük engel oran cetveli vardı biliyorsunuz. Bunun için bir seri yapmıştık. Engel oran cetvelini incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda genel tanım olarak inme hastalıklarına verilen engel oranlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz konuyu daha net anlamış olursunuz. Tıbbi terimlerin de açıklamasını buldum ve size açıklayıcı bir video yapmaya karar verdim. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.
Arkadaşlar öncelikle tıbbi terimlerin ne anlama geldiğine bakalım. Yani genel anlamda parapleji, monopleji, hemipleji ve quadripleji ne demekmiş? Öncelikle buna bir bakalım. Baktıktan sonra da engel oran cetvelini incelemeye devam edelim. Bu hastalıkların genelde bu işleyeceğimiz konunun genel anlamı arkadaşlar inme hastalığı. Tamam mı? İnme hastalığı. Bunu açıkça söyleyelim. Kısacası bu şekilde olacak. Nerelere geldiğine bakalım şimdi. Bunların ne anlama geldiklerini inceleyelim. Parapleji, paraparezi. Bir diğer adıyla omurilik felciymiş arkadaşlar. Her iki bacakta ve genel olarak mide ile bel bölgesini kapsayan alt ekstremitede hareket ve his kaybı ile karakterize bir hastalıkmış. Omurilik felci ile benzer bir hastalık olan paraparezi ise her iki bacağın kısmi felciymiş arkadaşlar. Monopleji ise yüzün her iki tarafında görülebilirmiş. Bu ise yüzde görülebilen bir rahatsızlıkmış. En yaygın nedenleri bunların arasında travmalar ve stres yer almaktaymış. Yüzde bulunan mimiklerin kaslarına beyinden uyarı veren sinir liflerine çeşitli sebeplerden dolayı hasar yaratması ile yüzde ortaya çıkan hareket kaybına paralizi denirmiş arkadaşlar. Şimdi bunları ben engel oran cetvellerinin neden hemen bir kısa bilgilendirme yapayım. Neden bu şekilde tıbbi terimle ve açıklama gereği duyuyorum arkadaşlar. Hem anlamanız açısından kolay olacak. Aynı zamanda siz rapor aldığınız zaman o raporunuzda bu ifadeler yer alacak arkadaşlar. Bu ifadeler yer aldığı zaman bunun ne anlama geldiğini işte bu şekilde öğreneceksiniz. Yani buradan görmüş olacaksınız. En azından olur da engel oranı verdikleri zaman biliyorsunuz 3 çeşit veriliyor ya malüllükte. Bu ifadeleri kullandıkları zaman olası bir yanlış yapmaları durumunda siz bakın benim böyle böyle rahatsızlığım var bu şekilde ama siz buraya bunu yapmışsınız diye itiraz etme, bilinçli itiraz etme şansınız olur arkadaşlar. Ben size buradan baştan söyleyeyim.
Şimdi devam edelim. Monoplejide klasik olarak aort diseksiyonu. Aort diseksiyonu neymiş arkadaşlar? Aort damarının farklı sebeplerle yırtılması ve duvar içine kan dolmasıyla oluşurmuş. Ani şiddetli yırtıcı göğüs ağrısı, sırt ve bel karın ağrısı ile kendini gösterirmiş arkadaşlar. Şimdi hemiplejiye geçelim. Halk arasında tekrar bu inme olarak bilinen hemipleji, beyin damarlarının tıkanması sonucu ortaya çıkan ve vücudun sağ ve sol bölgesini etkileyen sinir sistemi hastalığıymış. Yani sağ ve sola gelen inmelermiş arkadaşlar. Hastalarda hareket kaybına ya da azalmasına neden olan hemiplejide hasarın şiddetine göre farklı duygusal kayıplar da yaşanabilirmiş. Son olarak quadriplejiye bakalım. Her iki kolun ya da bacakların felce uğramasıymış arkadaşlar. Bunların anlattıklarımızın bu sistemde geçen tamamı inmeler üzerine arkadaşlar. Halk diliyle inmeler üzerine. Şimdi gelelim engel oran cetvelinde bunlara ne oranlar veriliyormuş. Çalışma gücü esas değerlendirme hastalıklar ortaya çıktıktan sonra bir yıl sonra yapılırmış. Yani bunda da bir yıl gözetim söz konusu arkadaşlar. Bu hastalıklarda da. Diğer hastalıklarda da aynı şekilde şimdiye kadar incelemiş olduklarımızda. Ağır düzeydekilerden başlayalım. Yani bu ağır düzeydekilerde siz artık %60 ve üzeri almak durumunda olduğunuz rahatsızlıklardan bahsediyoruz. Yani bu ağır düzeyde olması lazım sizin hastalığınız. Malul emeklisi olabilmeniz için. Ağır düzeyde efektif ambulasyonun, şimdi hemen gelelim buraya. Ambulasyon ne demek, neymiş arkadaşlar? Ambulasyon ameliyat olan bir hastanın ameliyat sonrası ayağa kalkıp dolaşma durumuymuş. Ben de bunları sizlerle beraber öğreniyorum arkadaşlar. Çok da hoşuma gidiyor açıkçası yani. Bilgiyi öğrenmek her zaman için iyidir. Ağır düzeyde efektif ambulasyonunun veya ağır düzeyde üst ekstremite, yani ekstremite dediği kollar bacaklar anlamına geliyor. Üst ekstremite dediği ve kendine bakım aktivitelerinin sağlanamaması. Bozukluğun değerlendirilmesi, parmak, el ve kol kullanım engeli veya hareket engeli derecesine bakılırmış arkadaşlar. Sizin malul için engel raporu almanız için bu olması lazım. Bu sütun. Şimdi gelelim orta düzey. Orta düzeyde olanlar 50 ve 59 sınıfına giriyor. Orta düzeyde efektif ambulasyonun veya orta düzeyde üst ekstremite ve kendine bakım aktivitelerinin sağlanamaması. Bozukluğun değerlendirilmesi, parmak, el ve kolların kullanımı engeli veya hareket engeli derecesine bağlıdır diyor. Şimdi Bir de hafif düzeye bakacağım. Ben bir şey söyleyeceğim. Burada tespit ettim. Ona da bakalım. Hafif düzeyde efektif ambulasyonun veya hafif düzeyde üst ekstremite ve kendine bakım aktivitelerinin sağlanamaması, bozukluğun değerlendirilmesi parmak, el veya kol kullanımı engel veya hareket engeli derecesine bağlıdır. Şimdi buradaki 3 ibare de aynı şekilde geçiyor. Yani buradaki esas kıstas benim gördüğüm arkadaşlar, bozukluğun değerlendirilmesi için, yani bu 3 kategoriye hangisine girdiğinizin tespitinin yapılabilmesi için parmak, el ve kol kullanımı engel veya hareket engeli derecesine bakılıyormuş arkadaşlar. Burada sizin inme grubunda, yani halk diliyle inme grubunda malul derecesi, malul tespiti yaptırabilmeniz için sizin bu dediklerimizi parmak, el ve kol kullanımı engel hareket derecelerine bakılıyormuş arkadaşlar. Videom bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Tekrar söylüyorum. Yani sizlerle beraber ben de bunları sizlerle beraber öğreniyorum. Yönetmelikler daha değişirse ederse ben buradan yayınlarımda sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki grup ise Parkinson sendromuymuş arkadaşlar. Bunları da en yakın zamanda hazırlayıp sizlere sunacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.